Deniz ne yapıyorsun sen? Onların içine girilir mi?
Deniz, oynayalım dedik, o kadar abart demedik.
Evde kala kala kafayı yedik arkadaşlar.
Sıkıntıdan bu durumlara, bu durumlara düştük.
<laughs> Korona bayağı etkiledi.
Hmm. <laughs> Mısır. <laughs> Bu ne olsun Deniz? Bunda ne olsun?
Yemek mi yapıyorsunuz?
Evet.
Deniz hiç yemek yapar gibi değil.
Bunda <laughs> o yapmıyor zaten.
İçlerine giriyor ya.
<laughs> Deniz'i de yemek diye yapacağız. <laughs> Deniz, bunda ne olsun? Abla mı? Mamam. Hadi bunda da sütlaç yapalım. Bunda zaten çay yapıyoruz. Bunda kek yapalım. Bunda <laughs> kurabiye yapalım. Bunda hmm, ne olsun? Poğaça yapalım.
Mama. Mama mı var onda?
Bunda
Aa, onun çiçekleri mi var Deniz?
Mama.
Çiçek.
Bu da <laughs> Deniz. Ah.
Şapka mı yapıyorsunuz?
Yapacak bir şey bulamadık.
Oh. Deniz kaybolmuş.
Bunlarla niye böyle oynuyoruz?
Deniz saklanmış.
C E.
Deniz yok, Deniz yok. <laughs> Abla orada, Deniz yok.
Hmm, Deniz.
Yavrucuklar, bir sürü oyuncağınız var. Niye onlarla oynuyorsunuz? He?
Ne bulduysak aldık. Deniz bunları buldu, bunları istedi. Biz de bunlarla oynamaya karar verdik.
Ne oldu?
Mama.
Mama.
Anne.
Mama.
Mama. Mama.
Mama mama. Aha, abla sana çay yapmış Deniz.
Gel.
Oh.
Bardağımız yok Deniz. <laughs> Leğende içiyoruz çayı. <laughs> Hadi sen de bu tencerede iç. Ben de bunu içeyim. Deniz. Kuş ne diyordu abla? Dik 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 dik. Peki köpek ne diyordu? Hav hav. Kedi ne diyor? Miyav. Ördek ne diyor? Bak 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 bak. Horoz ne diyor? Ü, ü, ü. Çak. Hadi ellerini yıka, ellerini yıka. Yüzünü yıka. Hadi yüzünü yıka. Yüzünü yıka. Yüzünü yıka. Hadi ellerini yıka Deniz. Yıkamıyor ya, yıkamıyorsun. Deniz bu ne? Ne bu? Ördek. Neymiş? Neymiş bu? Ördek. <laughs>
Hadi bay bay yapın. Yapın hadi.
Bay bay.
Deniz bay bay yap. Öpücük at.
Arkadaşlar biz çok eğlendik. Siz de bizimle eğlendiyseniz videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.